Selamünaleyküm. Peygamber Efendimizin sünnetinde sevgi ve şefkat meyvesi çocuklarımızın hayata merhaba derken nasıl karşılandıklarını ele alacağımız sohbetimize hoş geldiniz. Ebu Musa anlatıyor. Bir oğlum oldu. Onu Peygamber Aleyhisselam'a getirdim. Adını İbrahim koydu ve bir hurmayı ezip yumuşatarak ağzına verdi. Daha sonra hayırlı ve bereketli olsun diye dua edip çocuğu bana geri verdi. Kıymetli dinleyenler, Peygamberimizin ashabı çocukları dünyaya gelince onu hemen Allah Resulüne götürür, onun ağzından dökülen hayır ve bereket duaları ile minik yavrularını nasiplendirirdi. Yine böyle bir durumu değerli bir hicret hatırası ile sizlere aktarmak istiyorum. Mekke ile Medine arasında uzayıp giden hicret yolunun yolcusu bu defa hamile bir anne. Sevgili Peygamberimiz sadık dostu Hazreti Ebu Bekir ile birlikte aynı yollardan geçeli yaklaşık 2 yıllık bir zaman dilimi olmuş. Onların kutsal yolculuklarında onlara gizlice yemek taşıyan, belindeki kuşağını ikiye bölüp su kırbasının ve yemek torbasının ağzını bağlayan Hazreti Esma, aşina olduğu kum tepelerini şimdi kendi hicret yolculuğu için tırmanıyordu. Ama bu defa meşakkat bir başkaydı onun için. Bebeğinin doğumuna sadece birkaç gün kalmış. Bu durumda onu yordukça yoruyor, mesafeler tükenmek bilmiyordu. Sonunda Medine yakınlarındaki Kuba köyüne ulaştı. Nihayet Esma'yı babası Hazreti Ebu Bekir'e ve Allah Resulüne kavuşturacak olan çetin yolculuk sona ermişti. Ama Kuba'da onu bekleyen bir başka sürpriz daha vardı. Yavrusunun da anne karnındaki yolculuğu sona ermiş ve ailesine kavuşma anında gelmişti. Esma'nın Kuba'da doğum yapması sadece kendisini değil, daha önce hicret eden bütün Müslümanları sevince boğmuştu. Bu minik oğlan Medine'de doğan ilk muhacir evladıydı. İçlerinden bir türlü atamadıkları korku da sona ermiş. Yahudilerin Medine'ye göç eden Müslümanlara büyü yaptıkları ve bir daha çocukları olmayacağı şeklinde dalga dalga yayılan söylenti de böylece asılsız çıkmıştı. Annesi yeni doğan bebeğini Peygamber Efendimizin kollarına bıraktığında daha ne bir adı vardı ne de dünya nimetleriyle herhangi bir tanışıklığı. Allah Resulü şefkatle bebeği kucağına aldı. Bu küçük töreni izleyenlerden bir hurma istedi ve hurmayı yumuşatarak daha sonra onunla bebeğin damağını ovdu. Sonra dua etti Peygamberimiz. Bebeğin hayatı için hayır ve bereket diledi ve adını da Abdullah olarak koydu.
Zor ya da kolay, neşeli ya da hüzünlü, umutlu ya da ümitsiz. Hangi şartlarda olursa olsun hayata merhaba diyen her bebek Allah'ın emanetine yakışır bir karşılamayı hak eder. Yüce Rabbimiz kız mı erkek mi olacağını belirleyip de rızkını ve ecelini tayin ettikten sonra bebeği bu dünya ile tanıştırır. Büyüklerin kucağına zorlu bir sınav olmakla beraber evlerine daha fazla rızık girmesine vesile olacak ve hayatlarına neşe katacak yeni bir emanet yollamıştır Allah-u Teala. Bu taze cana verilecek emek bir ömür sürecektir. Çünkü insan evladı hayatı boyunca anne babasının ilgi, sevgi, şefkat ve desteğini yanı başında hissetmeye muhtaçtır. Anne babası maddi ve manevi her türlü yardımdan oluşan görevler listesini daha bebek dünyaya gelmeden yerine getirmeye başlamıştır bile. Doğum yeni bir merhaledir. Sadece hayat boyu tırmanacağı merdivenlerin ilk basamağıdır. Bundan sonra kat edeceği mesafelerin de ilk durağıdır insanoğlu için. Bebeğin doğumuyla aileye yeni bir ferdin katılması heyecan uyandırdığı kadar elbette sorumluluk duygularını da pekiştirir. Her ne kadar ailenin diğer büyükleri, diğer fertleri yaşlarına göre yeni yükümlülükleri paylaşmak durumunda kalsalar da şüphesiz yükün ağır kısmı anne ve babanın omuzundadır. Öncelikle anne baba, eğer bize iyi ve sağlıklı bir çocuk verirsen elbette şükredenlerden olacağız diye dua eden ama bebek dünyaya geldikten sonra onu gönderene ortak koşan anne babalardan olmamalıdır. Cinsiyetine bakmaksızın yavrularını bağırlarına basmalı. Kızı olunca utanıp üzülen ama oğlu olduğunda da sevinip coşan cahiller güruhuna asla katılmamalı. Dünya hayatının süsü olan çocuklarının ne kadar değerli bir nimet olduğunu anne babalar akıllarından çıkartmamalıdır. Aynı zamanda Allah'ın onlar vasıtasıyla kendilerini imtihan ettiğini de göz ardı etmemeli. İlk günden itibaren çocuklarına merhametin en derinini ve muhabbetin en safını sunmakla da vazifelidirler Allah tarafından. Peygamber Efendimizin hayatına baktığımız zaman çocuk gibi masum bir misafire ilk ikramın hurma olduğunu biz burada gördük. Yine bebeğe hayır ve bereket duaları ile hoş geldin demek Peygamber Efendimizin bir sünneti olarak bizlere kalmıştır. Muhterem bir ağızdan dökülen dualarla ruhu okşanan bir bebek için kendisi adına Allah'a yalvaran bir sesi dinlemek de büyük bir huzurdur. Oğlunu bu mutluluktan mahrum bırakmak istemeyen Ebu Musa da Peygamber Efendimiz'e getirmiş ve onun hayır dualarını almıştır. Yine kıymetli dinleyenler, ad koyma ise bu da başlı başına bir törendir. Çok eski zamanlardan beri insanların ismiyle müsemma olmasını umdukları çocuklarına ad seçerken son derece titiz davrandıklarını görmekteyiz. Ömür boyu anılacağı bu adı bebeğin kulağına söylemek için yapılan törenler bugün de devam etmektedir.
İşte bu zincirin bir halkası olarak Peygamber Efendimiz de çocuğa isim koymayı sıradan bir olay kabul etmeyip önemsemiştir. O bizlere şöyle der: Muhakkak ki siz kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın adlarıyla çağrılacaksınız. O halde çocuklarınıza güzel isimler koyun. Resul-i Ekrem telaffuzu hoş olduğu kadar anlamı da güzel olan isimlerin tercih edilmesini istemiştir. Çocuklarına Harp yani savaş adını vermekte ısrar eden Hazreti Ali'yi bu kararından vazgeçirmiş ve torunlarına iyilik ve güzellik anlamına gelen Hasan Hüseyin isimlerini vermiştir. Adını her duyduğunda kendisini adıyla özdeşleştiren çocuğun davranışlarına da ona göre yön vereceği düşünüldüğünde Peygamberimizin isim koyma konusundaki bu hassasiyetini anlamak zor olmaz. Sırf bu yüzden Efendimiz Aleyhisselam şirke ait unsurlar taşıyan ya da kötü çağrışımlara sebep olan isimlerin konulmasına karşı çıkmış, hatta ileri yaştaki kişilerde bile olsa böyle isimleri değiştirmiştir. Hayatı anlamlı kılarak sahibini hayra yönelten adları öne çıkartmış ve Allah'a kul olmayı ifade eden Abdullah ve Abdurrahman isimlerinden de Rabbimizin hoşlandığını belirtmiştir Efendimiz. Aynı şekilde çocuklara peygamber isimleri verilmesini de tavsiye etmiş. Kendisi de en küçük oğlu dünyaya geldiğinde bu gece bir oğlum doğdu, ona dedem İbrahim'in adını verdim buyurarak bu tavsiyesini pekiştirmiştir. Diğer yandan değerli dinleyenler, bebeğin ezan-ı Muhammedi ile tanıştırılması ad koyma merasiminin vazgeçilmez bir parçasıdır. Resul-i Ekrem torunu Hasan dünyaya geldiğinde kulağını tıpkı namaz vakitlerinde okunduğu gibi ezan okumuştur. Hafif bir sesle sağ kulağına ezan, sol kulağına da kâmet okunan bebek, İslam inancının üç temel ilkesini ilk defa dinlemiş oluyor. Zira ezan ona Allah'ın varlığını ve birliğini, Hazreti Muhammed'in onun elçisi olduğunu ve asıl kurtuluşun iman ve ibadet yoluyla ahirette elde edilecek mutlulukta bulunduğunu söylemektedir. Peygamber Efendimizin anne babalardan bir diğer isteği de kendilerine evlat bahşeden Allah'a minnettarlıklarının ifadesi olarak kurban kesmeleridir. Akika olarak adlandırılan bu kurban adeta sağ salim doğan çocuğun canının bedeli gibidir. Tıpkı bir oğlu olursa onu kurban etmeye adayan Hazreti İbrahim'e sözünü yerine getirmek zorunda kaldığında Allah tarafından gönderilen koç gibi İsmail'in canına bedel olarak gelen bu büyük mükafatın hatırası ile de Allah Resulü babaları akika keserek rehin olan yavrularının özgürlüğe kavuşturulmalarını tavsiye etmektedir. Aslında bu adetin İslamiyet öncesi Arap toplumunda da mevcut olduğunu ve Peygamberimizin sevgili eşi Hazreti Hatice'nin dünyaya gelen çocukları ve kızları için de kurban kestiğini biz bilmekteyiz.
Risaletinden sonra da bu anlamlı geleneği sürdüren Efendimiz torunları Hasan ve Hüseyin için akika olarak birer koç kurban etmiş ve yeni doğan çocukları için akika kurban etmeyi, kesmeyi tavsiye etmiştir. Ancak akikanın kanını çocuğun alnına sürme veya başına damlatma adeti bugün bile ısrarla sürdürülmekteyse de Peygamberimizin sünnetine bu durum uygun değildir. Bunun yerine Resul-i Ekrem saçı doğan bebeklerin saçlarının tıraş edilmesini, bu sayede kirden arınıp rahatlamalarının sağlanmasını tavsiye etmektedir. Ayrıca kendi torunu doğduğunda tıraş edilen saçlarının tartılmasını ve ağırlığınca gümüşün sadaka olarak verilmesini istemiş. Hazreti Fatıma da kız olsun erkek olsun bütün çocuklarında onun bu emrini yerine getirmiştir. Tıraştan sonra yıkanıp güzel kokularla süslenen bebek, anne karnındaki karanlık ve bulanık hayatın aksine tertemiz ve berrak bir ömür ile hayata başlamış demektir. Anne sütüyle dünya nimetlerini tatmaya başlayan, adı konunca bir kimliğe kavuşan, ezan dinlediğinde ilk tebliğe muhatap olan, kurbanı kesilince de canının şükrü eda edilen, saçları tıraş edilince temizlenen çocuğa sunulması gereken bir hizmet daha vardır. O da eğer erkek çocuğu ise sünnet edilmesi. Sünnet olmak sadece bir dini gereklilik olarak görülmemiş, aynı zamanda sağlık açısından da önemli bir durum olarak görülmüştür. Her ne kadar Peygamberimiz hayattayken sünnet töreni yapma ve düğün yemeklerine benzer biçimde ziyafet verme adeti bulunmamaktaysa da onun vefatından kısa süre sonra ashabın böyle bir geleneği başlattığını biz görmekteyiz. Bu tür kutlamalarda elbette Peygamberimizin düğün yemekleri için dile getirdiği uyarılar dikkate alınmalı. Sadece zengin dostlar değil, muhtaç kişiler, aileler de bu sofralara davet edilmelidir. Özellikle israf ve gösterişten kaçınılmalıdır. Belki de en önemlisi böyle bir merasim ile İbrahim peygamberin yolunu izleyen çocuğun Resulullah'ın sünnetine uygun bir hayat sürmesi için dualar edilmelidir. Evet kıymetli